Öğrenmek. Bazılarımız yabancı dil öğrenmek, bazılarımız çalıştığı sınavlarda çıkacak konuları öğrenmek, bazılarımız iş kariyerinde bir üst basamağa çıkmayı sağlayacak yeni yetenekleri öğrenmek istiyor. Hepimizin öğrenmeyi hedeflediği bir şeyler vardır. İki tip bilgi vardır. Bir şeyin adını bilmeye yönelik olan bilgi ve o şeyin ne anlama geldiğini temel alan bilgi. Nobel ödüllü fizikçi Richard Feynman aralarındaki bu farkı şu çarpıcı anekdotla anlatır. Başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Kanalım videolarını faydalı buluyorsanız aşağıdaki gibi abone olup bildirimleri açın, beğenmeyi de ihmal etmeyin. Feynman anlattığı anekdotta şu kuşu görüyor musun? Bu bir kahverengi ardıç kuşu. Ona Almanya'da Heisenvogel ve Çin'de ise Çakling deniyor. Ona verilen tüm bu adları bilsen bile yine de bu kuş hakkında hiçbir şey bilmiyor olursun. Bildiğin sadece insanların ne dedikleri olur. Yani kısaca kuşa ne ad verdikleri. Şimdi bu kuş ötüyor mu? Yavrularına uçmayı nasıl öğretiyor? Ve yazın ülkenin bir ucundan diğer ucuna kilometrelerce uçuyor ve kimse yolunu nasıl bulduğunu vesaire bilmiyor. Buradan da anlayabileceğimiz gibi bir şeyin adını, tanımını bilmek onu anladığımız anlamına gelmez. Bir fikrin gerçekten anlıyor musunuz? Fikrin tanımını biliyorsunuz fakat ne anlama geldiğini bilmiyoruz. İşte bunu anlama, bunu anlamanın yolu Feynman tekniğinden geçiyor. yüz yirmi öğrenci üzerinde yapılan araştırma çerçevesinde tüm öğrencilere bir konu üzerinde on dakikalık bir ders anlatımı yapılmış. Sonrasında ise öğrenciler dörtlü gruplara ayrılmış ve gruplara şu şekilde görevler verilmiş. Birinci grup beş dakika boyunca bir odada tek başına kamera karşısına geçmişler ve konuyu hatırladıkları kadarıyla sanki başkalarına anlatıyor gibi açıklamışlar. İkinci grup konuyla ilgili problemlerin bulunduğu birkaç test çözümü yapmışlar.
Üçüncü grup ise ilk grupla aynı koşullara alınmışlar. Tek farkları ise konuyu ellerine verilen kağıttaki notlara bakarak anlatmışlar. Dördüncü grup ise bir kağıda konuyla ilgili hatırladıkları her şeyi yazmışlar. Deneyden tam bir hafta sonra tüm katılımcılar tekrar bir araya getirilmiş ve konuyu ne kadar iyi anladıklarına dair bir teste tabi tutulmuşlar. Sonuçlarda birinci grup en yüksek ortalamaya ulaşırken dördüncü grup da onlara yakın bir ortalama tutturmuş. İkinci ve üçüncü grubun ortalamaları ise çok çok daha aşağıda kalmış. Bilim insanlarına göre bu durum bir konuyu başkalarına öğretmek veya öğretiyormuş gibi yapmak. Bunu ister sesli olarak yap ya da sadece bir kağıdın üzerine neler hatırladığınızı yazmaya çalışıyorsanız bile son, son derece etkili bir yöntem. Kısaca eğer öğrenmek istiyorsan öğret. Feynman henüz dünyaca bilinen bir fizikçi değilken Princeton Üniversitesi'ndeki öğrencilik yıllarında sözlü sınavlara hazırlanmak için özel olan bu yöntemi geliştirdi. Feynman'ın biyografisini yazan James Click bu yöntemi şöyle anlatıyor. Temiz ve boş bir defter açardı. Kapağına bilmediğim şeyler defteri başlığını atardı ve sırayla adını verdiği Feynman tekniğini şu şekil oluştururdu. Birinci adım, konuyu belirleyin. Boş bir kağıt alın, öğrenmek istediğiniz konunun başlığını kağıdın en üstüne yazın. İkinci adım, konuyu yani birine anlatır gibi anlatın. Kağıdın geri kalanına konuyu hiç bilmeyen birine anlatıyormuşçasına mümkün olduğunca karmaşık ifadeler kullanmaktan kaçınarak öğrendiklerinizi yazın. Bir çocuğun bile anlayabileceği kadar basit bir dil kullanın. Aynı zamanda yazdığınızı sesli olarak tekrar etmek çok daha etkili olacaktır. Üçüncü adım. Takıldığımız noktada kaynağa geri dönün. İkinci adımda hatırlamakta ya da anlatmakta zorlandığınız yerler olduğunu fark ettiğinizde konu hakkında çalıştığınız kaynaklara geri dönün. Öğrendiklerinizi kağıda aktarabilecek hale gelinceye kadar tekrar tekrar okuyun ve çalışın.
Söz gelimi örnek vermek gerekirse, biyolojiden yazılınız var ve evrimi basit cümlelerle açıklamakta zorlanıyorsunuz. Hemen biyo- biyoloji kitabınızı açın ve evrimle ilgili kısmı yeniden okuyun. Ve şimdi kitabı kapatın ve yeni bir boş kağıt alarak öğrenmiş olduklarınızı yazın. Bu aşamayı sorunsuzca hallettiyseniz asıl çalışma kağıdınıza dönerek çalışmaya devam edebilirsiniz. Ve son adım olarak dördüncü adım. Basitleştirin ve benzerlikler kurun. Artık kağıda döktüklerimizi gözden geçirebiliriz. Einstein bir şeyi altı yaşındaki bir çocuğa anlatamıyorsanız siz de anlamamışsınızdır demektir. Sözünden de anlayabileceğimiz gibi karmaşık bir jargon kullanıp kafa karıştırıcı açıklamalar yapmak yerine dilimizi basitleştirmek ve benzerlikler kurmak anlamamızı kolaylaştıracaktır. Opsiyonel olarak altı yaşında birini bulup öğrendiklerinizi ona anlatmayı deneyin. Sorunsuz bir şekilde anlıyorsa siz de gerçekten anlamışsınızdır demektir. Bu harika yöntem yalnızca öğrenmeyi ve hatırlamayı kolaylaştırmakla kalmıyor. Bu yöntemi kullanarak sizi zorlayan konuları planlı ve kararlı bir çalışmayla çok kısa zamanda öğrenip uzun yıllar hatırınızdan çıkmayacak şekilde kavrayabilirsiniz. Şimdiden başarılar.